Adem Hoca'dan herkese iyi günler. 12 soruluk bir dil bilgisi denemesiyle yine karşınızdayım. Yine kısa notlar, önemli püf noktalarla 12 soruda epey bir konu tekrarı ve önemli püf noktaları sizlere sunacağım arkadaşlar diyorum. 12 soruluk denememize başlıyoruz. Şimdiden kolay gelsin herkese. Evet, birinci sorumuzdan başlıyorum. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisi hem yapım hem çekim eki almıştır hocam? İkisini de alacak aynı anda bakalım. Pencere camları hem kirli hem de buğulu idi. Arkadaşlar ek eylem, zaman ekleri her zaman çekim ekidir. Notumuzu alalım. Zaman ekleri var ya 9 tane. Haber kipi, dilek kipi, ek fiil. Bunlar çekim eki. Buğudan buğulu hocam. Buradaki lu yapım eki. Buğudan buğulu. L, lu eki yapım eki hocam. Buğu, buğulu. Hocam bir olur. Cevap A seçeneği. Camlardan ikisi de çekim eki. Tarlalara hocam ikisi de çekim eki. Yaşam izine iyelik eki ve hal eki. Bakın buradaki 5 çok çeldirici. Lütfen not alalım. Mış ekini gördüm aman dikkat. Acaba yüklem mi? Yüklemse zaman eki. Değilse fiilimsi eki. Kapatılmış küçük istasyonlara bakıyordu. Hocam buradaki mış eki fiilimsi hocam. Ondan dolayı bu yapım eki. Kapamaktan kapatmak bu da yapım eki. Kapatmaktan kapatılmak yapım eki. Hocam burada 3 tane yapım eki var. Ama yüklem olsaydı işte mış çekim eki olurdu. O zaman soru yanlış olurdu. Tamam, buradaki espriyi anladık mı arkadaşlar? Diyorum ve neden 5 nolu kelimenin olmadığını da anlatmış oldum sevgili gençler. Gelelim ikinci sorumuza. Yanlıştır. Birinci sözcük yapım eki almış bir sıfattır bakın. Önce sıfat buna bakalım. Parlak görünüyor hocam. Nasıl görünüyor parlak? Daha iyi, iyi görünüyor. Daha miktar zarfı, daha miktar zarfı. Parlak burada hocam zarf oldu. Ha, parlamaktan parlak arkadaşlar. Buradaki K nedir? Türemiştir bakın, türemiş. Parlamaktan parlak, yumuşamaktan yumuşak, ıslak, soğuk. Bunlar çok çok önemli kelime. Yapım eki almış ama sıfat değil ki zarf, cevap A seçeneği diyorum. Sahiplik eki almış bir at mı? Kahvaltıları, onların kahvaltıları. Onların kahvaltıları olduğundan buradaki hem iyelik eki sahiplik at. Bulunma hali kalmış at mı? Odada. Doğru hocam. İyelik eki ve çekim eki almış bir at mı? Bakalım. Lapası. İyelik çekim eki. Evet hocam. Onu yulaf lapası not alalım. Her iyi tamlanan aynı zamanda iyelik ekidir. Onun lapası. Lapa yulafa ait. Ondan dolayı iyelik çekimi kalmış bir at.
Hem birden çok çekimi kalmış bir eylem mi? İçtiler. Biraz önce ne demiştim? Zaman ekleri nedir? Çekim eki. Ler de zaten fiile gelen şahıs eki. Bu da zaman eki, çekim eki. Bundan dolayı şahıs eki ve zaman ekleri çekim ekidir. Bu da doğru hocam. Cevap A seçeneği demiş olduk. Üçüncü sorumuza bakalım. Söylenemez diyor hocam. Zincirleme isim tamlaması vardır. Şimdi Dazya köyünün öğretmeni. Daz, okul kapısının önü hocam. Okul kapısının kolu. Hocam bu zincirleme isim tamlaması. Eledik. Tamlayanı sıfat tamlaması olan bir isim tamlaması. İsim tamlaması bulacağım okulun kapısı. Tamlayanı sıfat, yani güzel okulun kapısı. İşte beyaz okulun önü bak. Yaşa burada var hocam. İri sözcüğü ad tamlamasının sıfatı mı? Evet bakın burada lütfen not alalım. Çok çok önemli. Yani sadece deneme çözmek değil, size vermem gereken önemli şeyler vermek istiyorum. Sevgili gençler, sıfattan sonra gelen tamlama eğer belirtisiz isim tamlaması ise sıfat tamlamanın tamamını niteler. Bundan dolayı hocam buradaki iri sözcüğü ad tamlamasının sıfatı. Mesela bakın lütfen not alır mısınız? Beyaz kelimesinin önünde de isim tamlaması var ama beyaz burada sadece ve sadece arkadaşlar tamlayanı nitelemiştir. Şunu not alın bakın. İri ceviz yaprakları, tamam, iri sıfatı tamlamanın tamamını niteliyor. Çünkü belirtisiz. Ama şöyle deseydim, iri cevizin kabuğu deseydim, iri sadece tamlayanı niteler. Çünkü belirtiliydi diyor. Geçiyorum. Son dizilerde belirtisiz isim tamlaması yer almıştır. Tatil uykusu belirtisiz isim tamlaması. Öğretmeni hal eki almamış hocam. Köyün öğretmeni. Notumuzu bir daha hatırlatıyorum. Her tamlanan eki arkadaşlar ne ekidir? İyelik ekidir. Bundan dolayı E seçeneği yanlış diyor ve geçiyorum dördüncü sorumuza. Evet ne diyor? Hangisi zarf fiil ekidir? 13 tane zarf fiil ekimiz vardı. Kengelasya durmadan incep arakladıkça eve varmazcasına girmeksin çıktığında ekleriydi. 13 tane. Hocam benzeyen sıfat fiil, gerektiği sıfat fiil, gördüğü sıfat fiil, yorulmuş göz hocam sıfat fiil, oturup fiile gelen ıp her zaman zarf fiil ekidir diyorum. Ve geçiyorum 5. sorumuza. Hangisi diyor? Şöyle bakıyorum. Yanlış atlamadım. 3, 4 çözdük. Gelelim 5. soruya. Evet, hangisi yapı bakımından ötekinden farklı? Hocam cümleyi soruya bakın. Cümlenin yapısı hocam. Kelimenin yapısı farklı şey, cümlenin yapısı farklı şey. Not alalım. Sözcüğün yapısı derse basit türemiş bileşik gelir. Sözcüğün yapısı. Ama cümlenin yapısı derse basit mi bileşik mi? Sıralı mı bağlı mı? Buna bakalım.
Ben önce yüklemlere saldırırım. Bir nolu cümlede yüklem dökülüyor. Başka yüklem var mı? Yok. Hocam burada fiilimsi gördüm, hemen ne diyorum? Hocam birleşik cümle. Hatta girişik birleşik cümle. Bir tane yüklem var ve fiilimsi var. İkiye bakıyorum şöyle göz ucuyla hızlı bir şekilde hocam. İlgisini çekiyor. Başka yüklem var mı? Yok. Var mı fiilimsi olduğundan hocam? Zarf fiil, akan, sıfat fiil hocam. Bu da birleşik cümle bakın. Üçe bakıyorum, yüklem hangisi, yüklem hangisi ağırlıyor. Başka yüklem var mı? Yok. Oradaki V önemli değil. Var mı fiilimsi? Yok hocam. Ha yapan yapan hocam. Fiilimsi var hocam. Birleşik cümle. Dörde bakıyorum. Dördün yüklem hangisi yapılıyor? Başka yüklem var mı? Yok. Var mı fiilimsi? Yok. Var mı SSA? Yok. Var mı ki? Yok. Var mı cümle içinde cümle? Yok. Yani yan cümle yok. Hocam cevap Denizli. Bu kadar yani. Beşe bakıyorum. Çıkıyor. Var mı fiilimsi hocam? Tercih ettiği var. Gibi hocam. Ettiği. Cevap birleşik cümle. Yani Denizli'de ki ne var arkadaşlar? Bu basit cümle diyorum. Geçiyorum arkadaşlar. Bu kadar. Altıncı soruya bakalım. Ne diyoruz sorumuzda? Hangisi yoktur diyor hocam. Zaman belirtici üstünlük ve durum, kişi adılı, sarısı. Tamam bakalım. Mesela şu da bana diyor bak. Bana. Hocam kişi adılı yani. Sıra sayı sıfatı birinci cilt. Kaçıncı cilt? Birinci cilt hocam. Sıra sayı sıfatı. Bu arada tabii önce kendimiz çözüyoruz değil mi? Durdur, kendini çöz, sonra dinle. Mesela iniyordu. Nasıl iniyor? Gülerek. Son surat hocam. Yani durum belirtici var ki yani. Zaman belirtici. Ha, dün gece rüyamda Yaşar Kemal gördüm. Ne zaman? Dün, geçen gece hocam. Zaman. Demek ki üstünlük belirtici. Üstünlük belirtici neydi? En ya da daha arkadaşlar. En iyi gol. Daha güzel ev. Var mı? Yok yani. Cevap Bursa diyorum. Geçiyorum arkadaşlar. 7. soruya geldik, geldik, geldik hocam. Hangisi yoktur diyor hocam. Oo, ses bilgisi. Rüzgar sert esiyor, bulutları sürüklüyordu. Sürüklemek. Sürüklüyor. Hocam daralma var hocam. Yumuşama var mı? Varlığına varlık. Aldırdığı dık hocam. Dık sıfat fiil, lık yapım eki yumuşamış hocam. Ondan dolayı A var. Adlaşma sıfat gezinenler, gezinen insanlar. Adlaşma sıfat var hocam. Kaynaştırma ünsüz var mı? Aldırdığı, varlığına ne? Kimse in ne? Mesela var hocam. Ünsüz sertleşmesi yoktu. K'den sonra DT olmuş yani. Var mı? Yine vardır yani. Vardır yani. Geç. Ünsüz hocam demek ki ünsüz düşmesi yok. Yani nerede minicik, ufacık yok yani. Cevap Edirne dediğim. Geçtik. Soruları tokatlaya tokatlaya gidiyoruz arkadaşlar. Bakın bu benim sanırım 74 mü? 75. Dil bilgisi denemem. Yani bir öğrenci bu denemeleri gerçekten hakkıyla çözse, önemli şeyleri unutarsa dil bilgisi problemi kalkar. Sondan başlayarak çözmenizi öneririm yani. Tamam mı? Çünkü aynı zamanda bir kısa konu tekrar yapıyorum. Mesela öge sorusu bu. Yani hemen ögede ne bilmemiz gereken hemen onları anlatmak istiyorum. Mesela bak yani siz çözün sonra dinleyin. Arkadaşlar 5'e bakın. Söz konusu yüklem. Arkadaşlar bir cümlenin yüklemi isimse nesne aranmaz. E seçeneği. Bak nesne diyor. Kardeşim yüklem isimse nesne yok. Gelemez. Mümkün değil. Cevap E seçeneği. Bitti. Ha yine soruyu çözelim bakalım. Yeşil ışık sonunda yandı. Yandı yüklem hocam. Yanan yeşil ışık ne zaman ışık sonunda? Doğru hocam. Yüklem demiş hocam. Anlaşıldı. Hemen zarf tümleci. İleri. Değil mi? İleri. Hocam zarf tümleci. Hepsinin aynı hızla ileri. Özne nerede var 2'de? Hepsinin aynı hızla ileri fırlamadığı hemen anlaşılıyordu. Anlaşılıyordu yüklem hocam. Anlaşılan ne? Hepsinin aynı hızla ileri fırlamadığı özne hocam. Hemen zarf yüklem hemen anlaşıldı yüklem hocam. Yüklemden pardon ben 3'e bakıyorum ya. Arkadaşlar kusura bakmayın kafa gitti ya. Yani 3'ü 2'yi okuyayım, 3'ü okuyayım 2'ye. Bir daha şey yapıyorum. Şimdi 2 Bursa'ya bakalım. Nerede Bursa? Şurada ya. Allah Allah. Arabalar ok gibi fırladı. Evet. Fırladı yüklem hocam. Ok gibi zarf oluyor. Değil mi? Ondan, ileri zaten yer yön zarfı. Ondan dolayı Bursa doğru hocam. 3'e baktığımız zaman yüklem nerede? Anlaşıldı. Hemen hemen zaten zarf. Sözlü özne doğru hocam. Neden sözlü özne? Çünkü edilgendir. Yani kendi kendine anlaşılmadığında sözlü özne. 4'e baktığımız zaman yüklem nerede hocam? Oturuyor. Orta şeritte dolaylı tümleç. En öndeki araba hocam özne. Tamam, cevap Edirne demiş olduk. Ve hemen geçiyorum 8. soruyu. Geldim 9. sorumuza. Bu parça sözcüklerin türden bir yanlıştır. Herhalde bu anlatım bozukluğu sorusu. Sözcüklerin dünyası ilginçtir. Her sözcük tek anlam taşıyor diye düşünüyoruz ya da öyle değildir. Bazı kullanımlarda bir sözcük o kadar geniş anlamda ifade eder ki diğer sözcüklerin anlamlarını da kapsar. Yani aslında öteki sözcüğün anlamı o sözcüğün içindedir. İkinci sözcük kullanımına gerek. Yani gereksiz sözcük kullanımı nerede var hocam? Gördünüz mü? A seçeneği tartışmak zaten karşılıklıdır. Bence yanlış yapan soruyu anlamamıştır. Gereksiz sözcük yani. Çoğu insan fark etmeden bu yanlışı yapar. İşte karşılıklı tartışmak gibi yani. Ha belki diğer şıklarda başka yanlışlıklar olabilir ama o gereksiz sözcük değildir.
İki kardeş sobadaki odunları yakar. Bir anda büyük bir patlama olur. İnsanın kilo almasına yol açan etken sınırlı olsaydı bunun çözümü daha kolay olurdu. Gibi arkadaşlar diyorum ve geçiyorum. Geldik 10. sorumuza. Evet, yazım yanlışı diyor. Yazım yanlışı yapılmıştır. Abo. İstanbul Üniversitesi Orman Fakültesi'nin kurum ve kuruluşlar kesme işaretiyle ayrılmaz hocam. Bunu 2 yıldır soruyorlar. Hocam C seçeneği doğru. Şurada kesme gelseydi yanlış olurdu yani. Tamam arkadaşlar. He, yanı sıra. Arkadaşlar bunu o kadar çok sordular ki. Lütfen not alalım. İç, dış ve sıra sözcükleri ile oluşan sözcükler ayrı yazılır. İşte hafta içi, çağ dışı, peşi sıra, yanı sıra, çevirim içi. Bakın bitişik biliriz ama ayrı. Çevirim içi, çağ dışı. Tamam arkadaşlar. Bundan dolayı hocam ki sınavda çıktı bakın. Bu yanı sıra sınavda çıktı. Bundan dolayı yani cevap 3 diyorum. Bak yine yanlış. 2 doğru. Orman büyük, gül, ara yönler not al. Ara yönler bitişik yazılır. İsimden sonra gelirse de küçük harfle yazılır hocam. Bu doğru. 2 zaten doğru. İstanbullular, İzmirliler, lı yapım eki olduğundan kesme işaretiyle ayrılmaz. Binbir kelimesi pekiştirmedir. MPRS, tertemiz, sapsarı gibi hocam. Bundan dolayı cevap 3 dedik ve arkadaşlar geçiyorum. Geldik 11. sorumuza. Sırasıyla hangi noktalama işareti konulmalıdır diyor hocam. Dört bir yanı dağlarla çevrili bir gölün kıyısında yeşillikler içinde bir kasaba. Var mıydı, yok muydu, iyi miydi, kötü müydü hocam? Yani zaten bakın 3 nokta al. Kesinlikle 3 nokta olması lazım hocam. E'yi eledik. Evet. Kapadokya'dan söz ediyorum. Kapadokya, Antalya veya Pamukkale'den gelip Sagolos, Politika falan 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 uğrak bir yeridir hocam. Yani cümle şurada başladığından dolayı nedir? Nokta koyacağız hocam. Kesinlikle nokta olması lazım. Değil mi? Bundan dolayı A'yı da ne yapıyorum? Eliyorum. Hocam B'yi de eliyorum. Yani cevap ne kaldı? C şıkkı kaldı yani. Bu kadar olmaz. Uğrak yeridir nokta. Aynı zamanda doğa yürüyüşü, yüzme, eş görevli hocam olacak. Sonra bakın eş görevli kelimelerden dolayı virgül getirmem lazım. Ama yüklem, iki tane yüklem olduğundan dolayı hocam buraya nokta virgül getirmem lazım. Bu çok önemli. Bak şu espriyi bileceğiz. Bir cümlede iki tane yüklem varsa ortaya virgül gelir. Ama başka bir noktalama işareti yoksa, ama sağında solunda başka bir noktalama işareti varsa mecbur ilk yüklemi noktalı virgülle ayırmam lazım. Bundan dolayı Ceyhan diyorum.
Evet, geçtik 11. Geldik son soruya arkadaşlar. 12. sorumuza bakalım. Yazımı yanlıştır demiş. Kulübün, dikdörtgen, kan kırmızısı, en çok da, en çok da doğru hocam. Buradaki da peki şey, en çok da yer zaman anlamındaki olmayan D'ler ayrı yazılır. Bakın D bir kelimede yer zaman anlamındaysa bitişik, değilse ayrı. En çok da, en çok bile doğru hocam. İş bilmezlik diyeyim hocam, doğru. Kan kırmızı renk adları ayrı yazılır yani kan kırmızı. İşte portakal rengi gibi. Bu doğru, bakın bu önemli bilgi yani. Kan kırmızısı ayrı yazılır. Ha şöyle deseydi fil dişi, ne bileyim yani böyle isminde renk olmayan renk sözcükleri bitişik yazılır. Fil dişi gibi, cam göbeği gibi. Ama isminde renk olan renkle alakalı kelimeler ayrı yazılır. Portakal rengi, işte kan kırmızısı, tamam mı? Gibi. Kahverengi hariç. Hocam bu da doğru. Kulübün doğru. Arkadaşlar üçgen, dörtgen, dikdörtgen benim bildiğim bunlar bitişik olması lazım. Yani bunlar artık kalıplaşmış. Başbakan gibi, başsavcı gibi yani. Bunları bitişik yazmamız lazım diye düşünüyorum. Cevap Bursa. Kulübün doğru. Kulüp kulübün hocam doğru yapılmış. Evet, deneme nasıldı? Yani bilmiyorum. Şimdi her deneme bizim için bir tecrübe. Bakın bu dediğim gibi 70 küsürüncü denemem bu. Önemli olan her denemede kendini görmen, eksiğini tamamlaman. Ben bu denemede şunu öğrendim. Ben bu denemede şunu öğrendim. Şunu unutmuştum, bunu öğrendim. Tamam, amacım bu zaten benim arkadaşlar. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı zaten unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye edin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.